Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus, yeni Brawl Stars videomla herkese selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar mağara arasında BO ile oynayacağız arkadaşlar. Hemen ben kulübü göstereyim. Ben Lalin Kulübü, Kronos Team 88.216 kupa arkadaşlar. Gereken kupa 10.000 arkadaşlar. Siz de gelerek bizi destekleyebilirsiniz. Halil'in kanalını da açıklama kısmına koyacağım. Hemen maçımıza geçelim. Siz de bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, böyle aşağıda tek doğdum. Ulan zaten tek doğacağım. Yani kutusuz doğdum demek istedim. Şöyle bir kutulara gideceğiz. Kutuları alacağız tabii ki de. Şurada bir kankalar kapışıyor da. Hayır. Abi ne yaptım şimdi, bunlar beni yiyecek ya. Neyse şunları alalım da. Oh! Bu ne yaptı bana? Abi 10. oldum. Yok yok, ben bunu kabul edemem. Of, 588'e düştü. Arkadaşlar bundan bir el önce oynadım bir tane. Evet arkadaşlar, telafi etmeye geldim. Telafimi edeceğim. Şöyle hemen hemen hemen. Oğlum sen daha neye gelip sıkıyorsun bana ya? Sen daha neye gelip sıkıyorsun? Öleceksin haberin yok. Sen bana neden musallat oluyorsun kanki? Sen şimdi neden geldiğinde bak -6 yedin ya. Vallahi sana acıdım. Acıdım vallahi sana. Oğlum sen de git. Git git. Gitsen oğlum. Oo, bayağı ağır bir. Oo güzel. Vallahi bu tik hemen ölsün ya. Ah, tiki aldı Surge, güzel. Tiki var ya, hiç sevmiyorum abi. Abi sen ne geldin? Oh. Bak ben şu an var ya fena fake yedim ha. Fena fake yedim vallahi. Helal olsun sana. 9 El Primo mu? Beni biraz... Oh! Ne yaptı bu bana ya? Abi çok seri sıktığı için aldı ya bu adam beni. Çok seri sıktığı için aldı. Evet arkadaşlar, çift hesaplaşmadan devam ediyoruz. Ömer diye bir kankimle oynuyoruz. Şöyle hemen kutuları alalım biz. Üstteki kutuya büyük ihtimalle adam gelecek. Hemen üstteki kutuya da doğru. Neden gelmedi ki? Normalde bu yukarıdakiler geliyordu. Pusu mu kuruyorsunuz oğlum siz yine ya? Oğlum Ömer gelsene. Ömer. Dur Ömer, dur dur kanki dur. Dur ben de sana yardıma geleyim.
Güzel. Oo el, oo kanka kanka kanka. Kanka kanka. Oo. Aldım tamam. Bu ne yaptı? Nereye geldi ya bu? Şimdi şu yerde bir El Primo var. Aa, El Primo değilmiş. Ya, güzel ultimdeydi. Tamam sen şimdi gel kanki. Edgar. Buna uç kanki sen. Uçacaktın bak, çok yanlış yaptın. Çok yanlış yaptın Edgar. Şimdi sağdaki adamlar demek hala devam ediyor. Oğlum sen hayırdır böyle bizi bir alttan sıkıştırma çabaları. Allah. Bak gördün mü, öldün şimdi. Boş boşuna genç yaşında öldün. Gel kanki sen şimdi. Şöyle çalıları kontrol edelim de bir Shelly bul çıkmasın. Şunu şuraya attım. Tamam güzel. Hoş. Güzel. Şimdi adamları. Şimdi o adam. Bu adam tek. Bu adam tek. Ben de bunun timini silerim kardeşim. 14'lü mü? 14'lü mü? 14'lüyü de alırım oğlum. 14'lü kim? Ama bu bizim kanki hemen öldü ya. Uuu, hadi be, ikinci olduk ya. Keşke Ömer direkt almasaydı diyeceğim de Ömer'in de başka bir çaresi yoktu zaten. Yakın karakter adam ne yapabilir ki? Evet arkadaşlar, şimdiki arkadaşım da El Primo. Namı değer El Babayo. Ha, bak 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 şu an sıktın ha. Bak şu an sıktın bana. Gördün mü? Şu an sıktın. El Primo sen al kanki. Bunlar beni tanıyorlar biraz. Bak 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 bak. Bak bak biz sizi görmedik zaten değil mi? Biz sizi görmedik. Biz sizi görmedik zaten. Abi Bo'nun var ya, yıldız gücü mükemmel bir şey ya. Bak şimdi biz burada bekleyeceğiz. Bu El Babayo bir uçacak. Hamlelerini yapacak. El Primo sana da valla Babayo dedik de sen ne yaptın kanki ya? Tamam gel şurada bir ultini doldur ya. Gel şurada bir ultini doldur. Ama ortaya şey yapma. Sen ortaya ultini attığın gibi zaten bizim malum şeyler gidiyor. Benim görünmem, yani görmem, adamları görmem gibi bitiyor. Ama bizim yükümüz çok az şu an. Yükümüzün çok olması lazım. Oğlum hayırdır? Tamam o öldü, o öldü. O ölmedi. Ölmedi. El Primo oğlum sen sakin ol ya biraz. Abi sakin ol ya. Yedililer. Sen gel. Rahat gel, rahat gel. Gel, gel. Ortaya gel. Orta bizim evimiz. Ortada alacağız onları. Oğlum ortaya gel. Ortaya. El Primo ortaya gel kanki. Tamam o gitti, o Shelly pert. Shelly pert. Hop Shelly'yi aldık. Tamam. Tamam akıl oyunu. Akıl oyunu. Tamam. Bak dur. Bak dur. Dur. Dur.
Rahat ke bak, rahat ke diyorum ya. Rahat ke diyorum kanki. Acı çektirerek öldürmesek miydi adamı? Ne güzel acı çekerek öleceklerdi. Hadi tekrar oyna diyerek de bir win daha Allah ya. Hadi kanki. Oynamıyor mu? Ama insana. Hah. Evet arkadaşlar, namı değer El Babayo ile bir maç daha atıyoruz. Kendisi maşallah yerinde duramıyor. Güzel, hemen 3 yük aldık. Şurada da bir yük var. Kısmetse onu da alıp adamların içinden geçeceğiz. <laughs> Cini <laughs> güldürme kanki beni. Güldürme. Oo, ben neden kutuya sıkmadım? Otomatik sıkıyorum ama bu yanı da hiç sevmiyorum. Oğlum bir git ya. Oo, oo. Aldı beni. Cini ölme kanki. Oğlum sen adamsın El Primo. Pardon arkadaşlar, Cin dedim. <laughs> Adamın ultisi de başa gitti. Oğlum sen hiç yerinde duramıyorsun ha. At ultini. Boom. Adam işte bu ya. Adam dediğim bu. Keşke beni de azıcık bekleseydi de. Tamam sen Mortin gelsin. Gel. Sen rahat ol. Dokuzlusun kanki. Ben birliyim. Tamam öyle olsun yani. Bize bir sağ... O, oğlum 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 o psikopat herif ya. Bunlar bir şeyler yapıyor El Primo. Bırak, rahat kal. Rahat kal. Rahat kal El Primo. Rahat. Abi bu ne yaptın ya? Abi rahat kal diyoruz da sen de hiç rahat kalamıyorsun ya. Oo. Abi bunlar ne yapıyorsunuz oğlum siz benim olduğum mekanda? Bir tane daha mı bu var? Aa. Bak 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 bak. Orada kendilerini belli ediyorlar da helal olsun valla kendilerine. El Primo gördün mü, yine birli oldu kanki. Hani görüyorsun ama dalma bak, dalma. Dalma ki ikinciyi elde edelim ki artı alalım. Anladın mı? Belki birinci de oluruz ama inşallah birinci oluruz. Oğlum bunlar hala neden o timin elemanını alamadı? Oğlum bu kadar güçsüz müsünüz siz ya? Bu kadar güçsüz müsünüz oğlum? Ben öldüm. Üçüncü olduk ya. Adamlar da direkt win aldı boğular. Çık El Primo. Çık. Artı 16 kupa kasmışız zaten ya. Of El Primo ya. Aa, arkadaşlık isteği. Ömer. Ömer kimdi? Yakında bir maç oynadık. Ömer El Primo değildi. Ömer şeydi arkadaşlar, Edgar'dı. Aynen, bir bakalım hemen. Savaş günlüğünden Edgar'ımıza bir bakalım. Aynen, iyi hatırlarım. Kesinlikle Edgar'dı. Dur basmadı herhalde, aynen.
Şimdi çift hesaplaşma. Bakalım Ömer nerede? Ömer, Ömer. Göremiyorum burada. Ha bakın arkadaşlar, Ömer Edgar. Profiline bakalım. Kankimin de 33 tane savaşçısı var maşallah. Çoğu karakteri 10 seviye, bazıları tabii, çoğu değil. Şöyle arkadaşlar ben kapatmadan kulübümü de göstereyim arkadaşlar. Kronos Team 88.225 kupa. Halil'le benim kulübüm arkadaşlar. Halil'in kanalını da açıklama kısmına koyacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.